Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere eskilerden beri moda olan çok asil, zarif dantel modeli paylaşacağız. Günümüze kadar gelmiş ve hala kızlarımızın çeyizlerine koyduğumuz dantel modellerini ister vitrin takımı, ister masa örtüsü, ister sehpa örtüsü, dilediğiniz yere yapabilirsiniz. İster beyaz renk, isterseniz de renkli ipler kullanarak değişik farklı modeller ortaya çıkartabilirsiniz. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımız için bizleri takip almanız yeterli. İyi seyirler.